Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Yemin dizisinin oyuncularından olan Narin ve küçük minnoş kızımızdan yepyeni bir paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Kamera arkası setten görüntüler paylaşan ünlü çiftlerimiz, ünlü dizi oyuncularımız yepyeni paylaşımlarla, yepyeni kamera arkası görüntülerle yine Dizi Fragmanları kanalımda. Evet arkadaşlar, yepyeni dizilerden çok güzel paylaşımlar, çok güzel kareler, yepyeni fotoğraflar, videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.